Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hayırlı günler, hayırlı geceler. Bugün e, Kona'nın içerisindeyiz. Size böyle şehir içi bir ufak bir video çekeyim dedim. Gördüğünüz üzere kaza yaptığımız yoldayız bu arada. Yani bu taraftaki yolda tam dört yolda kaza yapmıştık çünkü. Daha doğrusu orada araç gelip bizim aracımıza vurmuştu. Yolumuza devam ediyoruz. Sizler iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Kona'da e, bakalım yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar aracın fotoğraflarını çektim. Aracı satışa sunacağım bu arada. Ama e, neden satışa sunmadım? Çünkü araba şu an hala beş bin dört yüz altmış yedi kilometrede. Bakın şu an göreceksiniz. Yani altı bin kilometre durumu var biliyorsunuz. Ben e, yalan ilan da koymak istemedim açıkçası. Biraz kilometre yapalım. Ondan sonra aracı satışa sunacağım. Zaten şu an yeni sistemde E-Devlet doğrulaması da gelmiş. Yani ekstra böyle bir güvenlik önlemi gibi koymuş sahibinden nokta com. Şimdi mecburen e, onu da halledeceğim. Ondan sonra yani ilana koyacağım aracı. Bakalım hep birlikte takip edeceğiz. Yorumlarımızda yani gördüğüm kadarıyla yorum yapanlarda diyelim daha doğrusu. Şey soranlar var. Yani bir sıfırını bulamıyoruz bayilerde falan, galerilerde diyenler var. Arkadaşlar yani bir sıfırın şu an satışı yok zaten. Yani baktım, ben de bakıyorum çünkü Hyundai sitesine bakıyorum falan. Hani bir sıfırın satışını hiçbir şekilde sunmuyorlar, getirmiyorlar demek ki. bir altı olarak e, aracın birazcık daha boş hali geliyor. Bir de işte en dolu hali dediğimiz elit paket hali geliyor. Evet, burada yayalara da yol veriliyor ama arkadan tehlikeli geliyor millet. Dikkat etmek lazım. Yani bir sıfırı şu an dediğim gibi piyasada yok. Anca böyle işte bizim gibi satanlar vesaire olacak. Ondan sonra e, denk gelecek millet. Yapacak bir şey yok. Yani bir altının aslında ne avantajı var? Araç daha atik bu arada. Yani isteyenler aslında bir altıyı da tercih edebilir ama tabii bunun fiyat olarak yansıması var. Yani bir altı araçlar daha pahalı. Yolumuzu verdik. Yine de efendiliğimizi yapalım. Aslında onun bana yol vermesi lazım ama işte maalesef Türkiye'de böyle. Trafik kurallarını, çünkü büyük araç her zaman ikinci sıradadır. Yani beklemek zorundadır.
Küçük araca yol vermek zorundadır yani büyük araçlar. Bu Avrupa'da böyle, Amerika'da da böyle. Bir burada böyle değil maalesef. Yapacak bir şey yok. Yani demem o ki arkadaşlar, bir sıfır bulamıyorsanız bir altıya mecburen ulaşmanız gerekecek. bir altının dezavantajları ve avantajları olarak ikiye ayırabiliriz ama avantajları da şu. Arabanın motoru daha kuvvetli olduğu için arabayı daha rahat taşıyor. Ve yakıt belki bir tık daha düşük olabilir. Bilmiyorum. Tabii bu sizin biraz pedallarınızdaki yani kullanımla da alakalı. Sizin işte ayağınızla bastığınız zaman nasıl kullanıyorsunuz arabayı? Gaz ayarınızla da alakalı yani bir nevi öyle söyleyelim. Bu da çok önemli çünkü. Şimdi burada bir park yeri aramam lazım benim. Hiç bir dakika erken gelmişim. Şuraya girelim. Şöyle bir parkımız var arkadaşlar Lüleburgaz'da. Burada sitelere ait bu park. Ee, burada akrabalarımla bir şey yapmak istedim. Bir çay içmek istedim de. Bakın şöyle geri geri rahat rahat parkınızı gerçekleştirebiliyorsunuz burada. Çünkü kameralar gerçekten çok başarılı. Şöyle yapalım biraz. Evet. Biraz daha. Tamam. Yani bir sıfır bulamayanlar için dediğim gibi bir altıyı tercih edeceksiniz. Ya da etmek zorundasınız. Çünkü zaten araç gelmiyor artık. bir sıfır yapmıyorlar. O yüzden arkadaşlar sizden şöyle bir şey var. Aracı daha rahat taşıyor dediğim gibi bir altı motor. Daha atik oluyor zaten. E, beygir de ona göre zaten bir altının. Hani bundaki gibi yüz yirmi beygir değil. yüz yirmi P S çünkü bu. E, tamam bu da çok atik zaten turbodan dolayı vesaire ama bir altı ayrı bir durumda. Yani böyle bir avantajınız olur ama tabii daha pahalı. Özellikle en dolusu daha pahalı. bir sıfır olsaydı biraz daha ucuz olacaktı fiyatlar. Bakalım yani belki biz şimdi satışa sunacağız. Belki alıcısı olur aracımızın. Sizlerden birine gider belki aracımız. Zaten aracı artık videolardan falan da tanıyorsunuz. Başına ne geldi ne gelmedi biliyorsunuz. Size öyle bir konuşmak istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu arada yakıtı da gördünüz. Şehir içi yani yine böyle yedi buçuklarda sekizlerde geziyorsunuz. Yola göre altılara düşüyor. Yine böyle tabi bu biraz gaz ayarınızla da alakalı. Yani pedala nasıl bastığınızla alakalı, gaz pedalına. Onun dışında bir sorun yok arkadaşlar. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.